En büyük imparatorluklar, tarih boyunca yükseliş ve düşüş. Başlangıcından sonuna kadar, her imparatorluk hikayesi etkileyicidir. Büyüklük, güç ve ihtişam, tarihi dokularının içine işlemiştir. Roma İmparatorluğu, belki de en çok tanınanıdır. Büyüklük ve ihtişamıyla Batı tarihini şekillendirdi. Hanedan Çin'i, kültürel ve teknolojik yenilikleriyle tanınır. 3000'den fazla yıl boyunca dünyayı etkiledi. Osmanlı İmparatorluğu, askeri başarıları ve kültürel etkileşimleriyle tanınır. Üç kıtayı yönetti ve 600 yıl sürdü. Son olarak Pers İmparatorluğu, adalet ve hoşgörüsüyle dünya tarihine damgasını vurdu. Bu imparatorluklar, tarihe yön vermiş ve dünyayı şekillendirmiştir. Onların hikayesi, dersler ve ilhamla doludur.